Hayırlı işler. Sağ olun, buyurun, ne istemiştiniz? Ne istemiştin babacığım? Baba bir tane brokoli istiyorum. Bize bir tane brokoli. Buyur, parası burada. Tamam ablacığım. Bak bakalım oğlum, taze mi brokoli? Baba bu bayat. Bayat olamaz ya. Sabah yetişti daha bu. Çocuk her şeye küfürlü mü konuşacak? Bayatmış işte. Al şunu. Başka bir şey istiyorsanız değiştireyim. Oğlum başka bir şey yiyecek mi? Baba ben brokoli istemiyorum ya. Bana bir tane çikolata al yeter. Ne çikolatası lan? Yoksa sen yalandan mı söylüyorsun brokoli yememek için? Ulan ben de milletin bağlı günahını namına koyduruyorum diyor. Canımı yıkayayım diyor brokoli bayat diye. Ablacım kusura bakma. Biz brokolimizi alalım. Hadi kardeşiymiş.